Sağlık durumu el vermediği için bizlerle birlikte olamayan Profesör Doktor Sayın Hayrettin Karaman'ın bir video mesajı var efendim. Hep birlikte onu izliyoruz. Bugün kimlerin huzurunda konuşuyorum? Sevgili Cumhurbaşkanımızın, sevgili Milli Eğitim Bakanımızın, genel müdürümüzün, devlet ricalinin ve bunların çoğu, birçoğu İmam Hatip'li olmayan da İmam Hatip dostu olan zevatın huzurunda konuşuyor. Bu nasıl bayram olmasın? Onların hepsine kalbi muhabbetlerimi, selamlarımı sunuyorum. Bana göre bir bayram günü yaşıyoruz bugünü bize bahşeden Allah'a hamd ediyorum. Hayatımızı anlamlandıran, hayatımızın biricik rehberi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi muhabbetle, hürmetle, sevgiyle anıyorum. İmam Hatip okulları öksüz iken, kimse onların yüzüne bakmaz iken, Milli Eğitim Bakanları İmam Hatip okullarını kast ederek, şurada küflü kafalar var. Bir kolej açıyor. Bakan siz ise aydınlıksınız. Onların da kafalarındaki küfü siz gidereceksiniz. Dedikleri İmam Hatip okullarının öksüzlük yaşadığı günlerden bugüne geldik. Şimdi nasıl bayram olmasın ki? İmam Hatip okullar olmasaydı, benim babam demirciydi. Ben bir demirci çırağı kalfası, sonra olsa olsa bir demirci olurdum. Hadi onu beğenmedim. Bir başka zenaata gönderirlerdi. Altın bilezik derlerdi zenaatlara. Anadolu insanı köyü bırak şehirlisi Nin çocukları için hedefleri aslında bunlar ibaretti. Ben ümitsizce Çorum sokaklarında dolaşıyorum. Böyle üzüntü içinde dolaşırken o zaman tellallar vardı. Eline kağıt alır. Neyse o ilan edeceği konu. Onu alır. Kalabalıkların bulunduğu yerlerde ilan olunur diye bir bağırır önce ilan etmeden bağırır. Millet kulak kesildikten sonra o elindekini okur. Ben de gittim ta yanına sokuldum. Hüseyin, Dellal Hüseyin amca sakallı derviş. Samimi bir derviş. Ama Dellal aynı zamanda. İki gözü iki çeşme İmam Hatip okullarının açılışını ilan ediyordu. Orada okunacak dersleri sayıyor adam. Kur'an-ı Kerim, Akaid, Siyer, işte İslam tarihi, tarih, coğrafya böyle diyor adam. Fizik vesaire hepsi. Allah'ım sana şükürler olsun. Ya Rabbi bize bugünleri de gösterdin. Diyor ağlıyor ve ilan ediyordu. Halk onun için çok ilgi gösterdi. Bu okullara zaman geldi binalar yapılacak. Günlük rızkını böldü verdi. Verdi. Zaman geldi. Bu okullara kıymak istediler. Kıymak isteyenlere karşı elini taşın altına koydu, mücadele etti. Bu halk bunu yaptı, mücadele etti. Bizim davamız imam hatipçilik değil. Bizim davamız medeniyet davası. İslam medeniyeti davası. İstiyoruz ki çocuklarımız bu medeniyetin dilini öğrensinler. Bu medeniyetin üstünlüğünden haberdar olsunlar. Bu okulda okuyan yavrularımız bu medeniyete intisap ederek buradan mezun olsunlar. Bu medeniyete intisap ederek bilinç olarak, bilgi olarak intisap ederek buradan mezun olsunlar. Bunu hedeflesinler. Ondan sonra nereye giderse gitsin yani hangi üniversiteye giderse gitsin, hangi işin sapından tutarsa tutsun, o bizim olur, bizden olur ve bize ait olur, bize ait olanı yapar. Bu kadar İmam Hatip Okulu'na ihtiyaç mı var? Diyorlar. İki tane itiraz var. Öğrencilerimizle alakalı olarak. Belki çocuklarımız da hani bundan etkilenebilirler. Benim onlara söyleyeceğim bir şey var. Bu bir temel yanlıştan kaynaklanıyor. Bu soru temel bir yanlıştan kaynaklanıyor. O da nedir? İmam hatipliği bir meslek olarak telakki etmek. Halbuki muhatiplik meslek değil, dini bir vazifedir. Yani Müslümanın vazifesidir. Her Müslüman, kadın, erkek, imam hatiptir. İmam hatip okullarının bugünü biz bunu hayal edemezdik. Hayal edemezdik. Ben bununla iktifa ediyor, İmam Hatip Okulları ile ilgili ümidimin devam ettiğini beyan ediyor. Başta çok sevgili Cumhurbaşkanımız olmak üzere hazır onu kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum efendim. Evet, profesör doktor